Bilgi içerikli video ile karşınızdayım. Şu an ekranımda input not support gözükmekte. Sizde gözükmüyor. Neyse. Zaten göründüğünüz üzere tam ekranda değil. Bu yazı neden çıkar? Ekran çözünürlüğünüzün ayarı sizin monitörünüze göre uyumlu değilse bu yüzden çıkar. Gördüğünüz üzere 1600 1200, bu baya bir büyük ekrana denk geliyor. Bu yüzden ekranda böyle bir yazı çıkıyor benimkinde. Benimki 1280'e 80 oluyor. 1360'a 768 oluyor. Neyse. Bunu nasıl çözeriz onu göstereceğim. İlk öncelikle ayarlara giriyoruz. Ardından sisteme tıklıyoruz. Sistemden monitöre tıklıyoruz ve buraya gelmiş bulunmaktayız. Buradan gelişmiş görüntü ayarlarına tıklıyoruz. Ardından ekran 1 için görüntü bağdaştırıcı özelliklerine tıklıyoruz. Buradan tüm modları listele tıklıyoruz. Buradan kendi çözünürlüğümüzü buluyoruz. Tam buluyorum ve tamam diyorum. Ardından uygula. Sorunumuz hallolmuş bulunmakta. Teşekkürler. İyi günler.